Evet beyler, niye geldiniz?
Burası, bu hastane ve sen. Adını dahi taşımaktan korkan sen. Benimle baş edebileceğini mi zannediyorsun? Hı? Delirmişsin sen.
Az önce söyledim. Gene söyleyeyim. Sinirlenmemeye çalışıyorum. O yüzden tekrar soruyorum. Niye buradasın Yalçın?
Seni bir kere ezdim. Ayağa kalkmışsın tekrar. Tebrik ederim. Kendine göre bir düzen de kurmuşsun. Zorlama. Seni bir kez daha ezersem burayı mumla ararsın.
Sana bir liste ilettiler. Benim listemi. O listede ne yazıyorsa hepsini en kısa sürede istiyorum.